Bu bir yalan, bu bir ceza, bu bir talan gönlüm, bu bir veda. Ne bir tavır, ne bir eda, tutup savur gönlüm bu son elveda. Hatırlarım, hiç gidemem deşini. Hatırlarım, erken ölürüm de işini Aldanırım ben zaten gülüşüne ah gülüşüne Aldanırım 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 gülüşüne Aldanırım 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 gülüşüne Bu bir yalan bu bir tamam gönlüm bu Son elveda aşk değil keza Ne bir tavır ne bir eda Savur savrul gönlüm bu Bu son elveda Aldanırım, aldanırım Aldanırım ben sana Aldanırım, aldanırım Aldanırım ben sana Bu her mevsim söyler misin? Mecbur eden buna yar sen misin? soran beni yarım bulur sen bir tek güney yar tamam olur hatırlarım hiç gidemem değişini hatırlarım erken ölürüm değişini aldanırım ben zaten gülüşüne ah gülüşüne aldanırım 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 gülüşüne aldanırım, aldanırım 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 gülüşüne bu bir yalan bu bir ceza bu bir talan gönlümün bu son elveda Aldanırım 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 Ben sana Aldanırım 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 Ben sana Aldanırım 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 ben sana Aldanırım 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 ben sana